Merhabalar. Bir önceki bölümde tasarım tarafını tamamlamıştık. Şimdi database oluşturmak için JSON Server kurulumunu yapıyor olacağız. JSON Server'ı kurabilmemiz için öncelikle Node.js'in bilgisayarımıza yüklü olması gerekiyor. Burada node nokta J S nokta org sitesine geldiğinizde iki farklı versiyon sizi karşılayacak. İsterseniz recommended olan, yani aktif şekilde kullanıcıların e, önerdiği olan on iki nokta on yedi sürümünü alabilirsiniz. Ya da bir sonraki gelecek olan sürüm on dört nokta üç üzerinden gidebilirsiniz. Ben on dört nokta üç versiyonunu bilgisayarıma indiriyor olacağım. İndirme işlemi bittikten sonra kuruluma geçeceğiz arkadaşlar. Eğer internetiniz yavaşsa indirme hızında videoyu durdurup daha sonrasında devam edebilirsiniz. İndirme işlemi tamamlandıktan sonra dosyamızı açalım. Exe'mizi çalıştırarak run diyelim. Next diyelim. Sözleşmeyi kabul ettiğimizi, next, kurulacağı dizini belirtiyoruz. Daha sonrasında arkadaşlar next, next ve install diyerek kurulum işlemini bitiriyoruz. Daha sonrasında finish diyelim ve kurulum sürecini bitirelim. Ben bu süreçte videoyu durdurdum. Kurulum aşamaları uzun sürüyor. Şimdi Node.js'imizi indirdikten sonra kontrol için bir command prompt açalım. Açılan command prompt'tan node tire tire versiyon yazdığınızda hangi versiyonun kurulu olduğunu görüyor olacaksınız arkadaşlar. İndirdiğimiz versiyon. Şimdi database olarak JSON Server'ı kullanacağımızı söylemiştik. GitHub adresinden JSON Server yazdığınızda zaten GitHub adresi üst tarafta çıkacaktır. Kurulum için yapmamız gereken gayet basit. Getting Started bölümünde buradaki komut satırını herhangi bir dizin içerisindeyken çalıştırmanız yeterli olacaktır. Çünkü bilgisayarınıza global olarak kullanacaktır. Yani tek bir sefer kuracağız ve devamlı kullanabiliyor olacağız bu paketi. Tekrar buraya gelip JSON Server versiyon dediğinizde kurulu olup olmadığını kontrol etmek için sıfır nokta on altı versiyonunu kurulu olduğunu görürüz. Şimdi projemize gelelim. Proje içerisinde ana dizine, yani şuradaki boşluğa tıklayıp bir klasör açıp içerisinde D B, D B klasörü seçiliyken yeni bir dosya oluşturup D B nokta json dosyası ekleyelim.
Dosyanın içerisine geldiğinizde size nasıl bir veri tabanı şekli oluşturmanız gerektiğini zaten buradaki dokümantasyonda anlatıyor. Birden fazla oluşturabilirsiniz. Yani burada bir post database'i var, bir comments database'i var, bir de profil database'i var. Bunlar bizim için her biri ayrı bir tablo görevini görüyor aslında. Öncelikle süslü parantezlerimizi açıyoruz. Daha sonrasında people diyerek bir tablo oluşturuyorum. Süslü parantez. Bunun içerisindeki her bir kayıt bizim için eklediğimiz kişi olarak görünecek. İçerisine geldim. Yeni bir kayıt ekleyeceğim. Öncelikle şu D B JSON içine geliyoruz. Süslü parantezlerimizi açıyoruz. Daha sonrasında people diye bir isimlendirme yapıp köşeli parantezlerimizi açıyoruz. Bu benim için people kişiler tablosu olacak. İçerisinde her bir kaydı eklerken süslü parantez, first name, daha sonrasında last name. Buradaki property isimleri bizim tabloda kullandığımız isimlerle aynı olmasına özen gösteriniz. Daha sonrasında mail, daha sonrasında phone bilgisini veriyor olalım. Buradaki benim için bir tane kayıt anlamına gelecek. JSON server içerisindeki dataları, yani server'ı ayağa kaldırıp kullanabilmemiz için terminalimizin, yani command prompt'umuzun o dizinde olması gerekiyor. Onun için D B klasörüne sağ tıklayıp Reveal in File Explorer dedim. Projenin ana dizini açıyor. Buradan D B klasörüne geliyorum. Yukarıda C M D Enter deyip komut ekranımı o dizinde açıyorum. D B içerisinde olduğumuzdan emin olalım. Daha sonrasında JSON server tire tire watch deyip bu klasördeki D B JSON nesnesini çalıştırmak istediğimi belirtiyorum. Burada localhost üç bin, yani üç bin port üzerinden çalıştığını görürsünüz. İçerisine geldiğimizde içerideki kaydın yer aldığını görürsünüz. Eğer yeni bir kayıt ekleyecek olursak sayfayı yenilediğimizde ikinci kaydın da alt tarafa geldiğini görürsünüz. JSON server üzerinde nesne oluştururken bizden I D parametresi istiyor. Çünkü kayıt silerken, kaydı güncellerken hangi kaydı sildiğimizi ya da güncellediğimizi belirtmemiz gerekiyor. Onun için sayısal, yani integer tipinde değer veriyor olacağız.
Tekrar sayfamızı yeniliyorum. Artık server tarafımız çalışıyor. JSON server kurulum tarafımız bu kadar. Bir sonraki bölümde JavaScript kodlarını yazarak buradaki tablodaki verilerin JSON server üzerinden gelmesini sağlıyor olacağız.